Evet sevgili dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. otuz dördüncü hafta Spor Toto karşılaşmalarını sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Emeklerimize bir teşekkür mahiyetinde, emeklerimizin bir karşılığı olarak videoya bir beğeni yaparsanız, videoya bir beğeni bırakırsanız ve eğer kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden de desteklerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Ee, kısa bir video olsun istiyorum. Hızlıca bir geçtiğimiz hafta ne yaptık ona bakarız. Ee, sonrasında otuz dördüncü haftada neler yapabiliriz onları sizlerle beraber kısa notlarla yine, e, konuşuruz arkadaşlar. Baktığımızda kamuoyu beklentisi çok fazla bu hafta üzerinde sürpriz çıkmayacağı yönünde çok net favoriler var. Favorilerin, e, kazanması, kazan, e, maçlarını kazanması bekleniyor. E, ben de bu görüşe kısmen katılmakla birlikte yine Toto'nun bu sebepten ötürü çok bir şey vermeyeceği yönünde, e, bir değerlendirme var. Bunlara dediğim gibi kısmen katılmakla beraber tam tersi senaryonun da oluşabilme ihtimali üzerinde duruyorum. Yani ya gerçekten bütün maçlar beklenti yönünde seyredecek ya da hiç umulmadık tarihi sürprizler çıkabilir diye düşünüyorum. O yüzden stratejimi de kendi, e, bu haftaki stratejimi de buna göre belirlediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki her zaman olduğu gibi maçların asıl olurlarını da konuşacağız. Normalde hangi tercihler alınabilir onları da değerlendireceğiz ama, e, kendim de, e, kendi iki yüz elli altı liralık, e, kuponumda hangi tercihlere yer verdim yine sizlere de, e, onlardan bahsedeceğim. Dilerseniz, e, hızlı bir şekilde geçtiğimiz haftaya bakalım. E, dokuzda kaldığımız bir hafta oldu. Baktığımızda Konyaspor Galatasaray maçı tek iki iki olarak geçmiştik. Çok büyük bir sürpriz çıktı. Galatasaray'ın performansı, e, ciddi hayal kırıklığıydı yani baktığımızda ve, e, ilk maçtan da bir sıkıntı yaşadık biz de. Konyaspor kazandı. Kasımpaşa Ümraniye mutlaka bir kazanan, e, çıkar diye yorumlamıştık ama bu da bir bir sonuçlandı. İşte kaçan goller, e, soğuk hava şartları vesaire derken İstanbul'daki olmadı. Beraberliğe gitti karşılaşma. Burada da yanıldık. Demirspor Antalyaspor oluruna gittik. Yani bir ve sıfır olarak aldık karşılaşmayı. Demirspor galibiyeti çıktı. Burada başarılıydık. Beşiktaş İstanbulspor bütçe harcamadık. Beşiktaş galibiyeti yine burada tercihimizi başarılı kıldı. Fatih Karagümrük Başakşehir beraberlik üzerinde durmakla beraber Fatih Karagümrük tarafında yorgun Başakşehir'e karşı yanımıza alalım dedik. Çok ilginç maç oldu. Ee, son bölümde karşılıklı atılan birer golle daha iki iki bitti karşılaşma. Buradaki tercihimiz de başarılı olmuş oldu. Sivas Ankara Gücü doğrudan size beraberlik olarak önermiştim. Ee, Sivas galibiyeti çıktı. Yani Fiorentina maçına reaksiyon oldu diyebiliriz. Yanıldığım bir karşılaşma oldu. Genel olarak kamuoyunda da sürpriz beklenen bir maçtı ama maç, e, Sivas yani asıl beklenti yönüne seyretti diyebiliriz. Alanya Fenerbahçe risk aldık. Doğrudan iki olarak geçtik. E, bu tercihimiz başarılıydı. Stuttgart Wolfsburg yanıldığım bir mücadele oldu açıkçası. Ben Stuttgart'ın evinde maçı bırakmayacağını, en azından bir puanı cebine koyacağını düşünüyordum. Olmadı. E, Wolfsburg galibiyeti çıktı. Union Berlin Frankfurt maçı keza iki takım da Avrupa dönüşü yorgun olacak. Doğrudan sıfır olarak değerlendirmiştim ama ev sahibi Union Berlin galibiyeti çıktı. Burada da sizlere yardımcı olamadım. Aston Villa Bournemouth beklentiye gittik. Bir de çok ciddi bir sürprizi yakalamak adına Bournemouth'a da iki tercihine de gitmiştik. Olmadı. Beklenti yönünde seyretti maç. Yine tercihimiz kazandı.
Chelsea Everton sizlere e, ciddi anlamda yardımcı olabildiğimi düşündüğüm karşılaşmalardan biri. Bu Chelsea'ye güven olmaz, aman sıfırı da alalım gider. Gol mol yer son dakikada berabere bitir demiştik. Hakikaten de sonlara doğru yediği golle karşılaşma iki iki sonuçlandı. Ciddi bir sürprizi burada yakalamış olduk. sıfır ve iki tercihini, yani daha doğrusu e, maç sonucu birin yanına sıfır tercihini de ekleyerek e, önemli bir işe imza atmış olduk. E, Ajax Feyenoord maçı yine önemli bir sürprizi yakaladık. E, hani Ajax ciddi favori, iç sahada e, bileği bükülmesi zor ama son yılların en iyi Feyenoord'u bu sene değilse ne zaman demiştik. Hakikaten de oldu. Feyenoord sürprizi çıktı. sıfır iki tercihimiz yine başarılı oldu. Sizlere ciddi anlamda yardımcı olabildiğimiz bir başka karşılaşmaydı bu da. Atletico Madrid Valencia bir ve sıfır, hani sıfırda ne olur ne olmaz alalım dedik. Madrid e, rahat bir galibiyete gitti. Burada beklenti gerçekleşti. Bizim de tercihimiz kazandı. Udinese Milan e, geniş bütçelere yardımcı olabildim. Kapatmalarını önerdiğim bir karşılaşmaydı. Sağ solu belli olmaz bu maçın demiştik ama ben Milan'a güvenmeyi seçtim. Geçtiğimiz haftada Salernitana'ya karşı kendi evimde puan bırakmışken e, en kötü bir puan alır dedim ama olmadı. Udinese kazandı. Çok mu büyük sürpriz? Çok büyük sürpriz değil zaten. Dediğim gibi geniş bütçelerin e, kapatmasını önerdiğim bir karşılaşmaydı. Ben e, kendi kuponumda yanılmış oldum. Torino Napoli beklentiye gittik. Napoli tarafına gittik ama sıfırı da alalım dedik. E, sürpriz çıkmadı burada da. E, Napoli galibiyeti yine tercihimizi başarılı kıldı. dokuzda kaldığımız bir hafta oldu. İyi geçiremedik. E, bakalım bu hafta neler olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Tabii oldukça zor bir hafta biliyorsunuz. E, bazı takımlar e, ilk maçlarını oynayacaklar milli maç bazında. Bazıları bir maç oynayıp e, ikinci maçına çıkacak. O yüzden kestirmesi çok çok zor arkadaşlar. Aslında çok da bütçe harcanmaması gereken bir hafta ama bakalım, dediğim gibi elimizden gelenin yine maksimumunu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, başlayalım. Milli takımımızın mücadelesi Ermenistan-Türkiye karşılaşması. Maçın oluru nedir arkadaşlar? E, milli takımımız daha kaliteli tabii ki. İşte e, maçın siyasi yönü, işte bir takım e, bunun beraberinde getireceği zorluklar, en nihayetinde bir deplasman olması çok da kolay maç değil ama kalitemizi ortaya koyup kazanmamız gereken mücadele oluru Türkiye galibiyetidir. Maç sonucu ikidir. Geniş bütçeler sıfırda değerlendirebilirler. Çünkü milli takımımız bu tarz maçlarda takılmaya da bayılıyor. İşte Estonyalara, Maltalara biliyorsunuz çok puanlar bıraktık. Ermenistan'da bunlardan bir segment üst takım diyebiliriz. Yani burada çıkacak bir beraberlik çok büyük bir sürpriz olmaz. En azından bizim açımızdan kamuoyunda böyle ciddi bir sürprize karşılanmaz. O yüzden sıfırı da alabilirsiniz. Ben kendi e, kuponumda risk aldım. Doğrudan maç sonucu iki olarak geçtim. Çünkü önümüzdeki karşılaşmalarda çok ciddi sürprizler arayabilmek için e, bütçemi buralarda çok fazla kullanmamaya özen gösterdim. Hırvatistan-Galler mücadelesi yine baktığımızda net bir favori Hırvatistan. E, yine Dünya Kupası'nda iyi işler yapan, yine kendini bir şekilde yarı finale kadar atan e, ve hala daha da takımın mihenk e, taşları, e, önemli oyuncularla devam eden bir Hırvatistan takımı görüyoruz. Yine Modric'lerin, Kovacic'lerin, Perisic'lerin kadroda olduğu bir Hırvatistan var. Galler'de Gareth Bale milli takım bıraktı. Aaron Ramsey'nin durumunu bilmiyorum. Acaba o da fit mi ya da bıraktı mı bırakmadı mı net bir bilgim yok. E, baktığımızda Hırvatistan'ın çok da problem yaşamaması gereken, belki zorlansa da belki çok yüksek skora gidemese de e, kazanmasını beklediğim bir karşılaşma. Yine geniş bütçeliler belki sıfırı değerlendirebilirler. Ben burada da bütçe harcamadan doğrudan bir olarak geçtim arkadaşlar. Hani sürpriz dediğim gibi sıfırla çıkabilir. Ben çok bir Galler galibiyeti artık burada beklemiyorum. Büyük olay olur diye düşünüyorum Galler galibiyeti. Geçelim İspanya-Norveç mücadelesine. Ee, yine olurunu konuşalım. Oluru nedir maçın? İspanya top çevirirken bir tane atar. Sonra yine tekrar yan pas geri pas oyunu soğutma derken belki bir tane daha atar ya da bir sıfırda maçı bitirir gibi gözüküyor. Yani tek geçilebilecek bir maç gibi gözüküyor. Ben tek geçtim mi? Geçmedim arkadaşlar. Neye dayanarak geçmedim? Tabii ki oynanma yüzdesi de bunda etken ama e, İspanya'da da bir teknik adam değişikliği var. Luis Enrique e, Fas'a biliyorsunuz Dünya Kupası'nda penaltılarla kaybetti İspanya. Sonrasında görevden alınmıştı, kovulmuştu. E, enteresan bir teknik adam geldi. Yanılmıyorsam U yirmi birin hocası geldi. Bu seviyelerde deneyim yok. Tabii Norveç'te Haaland'ın yokluğu önemli. Biraz o da İspanya tarafına e, olan doğal yüklenmeyle beraber biraz daha tabii yüklenmeye sebep olmuş durumda. Ama ben e, özellikle geniş bütçeli dostlarımın e, burada bir sürpriz araması taraftarıyım. İspanya'nın son dönemdeki performansını ve teknik adamla, yeni teknik adamla beraber nasıl bir e, görüntü ortaya koyacağını kestirememizde e, hesaba kattığımızda hani oluru sıfırla aranır. Yani sürpriz burada aranırsa sıfırla aranır ama ben burada e, ikramiyeye gidebilmek açısından e, çok tarihi bir sürprizi de yakalayabilmek açısından iki tercihini değerlendirdim. Yani olura gittim, İspanya galibiyetini aldım, maç sonucu biri ama iki ile de sürpriz aradım çünkü Haaland da yokken Norveç tarafından özellikle galibiyet yönünde hiçbir beklenti yok ama çok e, şansının da yardımıyla çıkacak bir tarihi bir Norveç galibiyeti burada büyük ikramiye açısından çok değerli olabilir. E, bunu bu yönden değerlendirmek istedim. Yani dediğim gibi e, mesela geçtiğimiz haftayı hatırlayın, e, daha doğrusu bir önceki haftayı hatırlayın. Bütün maçlar beklenti yönünde seyretmişti ve e, büyük ikramiye çok ciddi anlamda dağılmıştı. on beş bilenlerde hiçbir şey alamamıştı. Yani yine öyle olacaksa zaten bir anlamı yok bizler için. Yani o şekilde bilmenin bir anlamı yok. O yüzden bunları da ben denememiz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden birkaç tane daha böyle sürprizi serpiştirmeye çalıştım. Devam edelim. Buna bir iki dedik. E, İngiltere, Ukrayna olur nedir arkadaşlar? Ukrayna Wembley'den çıkabilir mi? İyi bir performans belki gösterebilir. Belki iyi mücadele eder. Belki gol de bulur ama e, çıkması çok zor. İngiltere'de Southgate'le devam ediyor. Sıkıcı bir takım ama e, içeride kazanır diye düşünüyorum. Ben de burada beklentiye katıldım açıkçası. Doğrudan bir tercihini kendim de değerlendirdim kendi kuponumda. Kuzey İrlanda, Finlandiya işte hani gel de böyle işin içinden çık tadındaki maçlardan biri. Bence üç ihtimali açık maçlardan biri bültendeki. E, geniş bütçeler tabii ki kapatma ihtimalini değerlendirebilirler. En az iki tercih sanki burada makul gibi gözüküyor arkadaşlar.
Beraberliğe ciddi bir oynanma olduğunu görüyorum. İlk bakışta da gerçekten beraberlik maçı gibi. Yani kamuoyuna da burada katılmamak elde değil ama ben hem e, birçok kişiyi eleyebilmek adına hem de gerçekten de hani Kuzey İrlanda e, iç sahada olmanın avantajıyla e, burada kazanabilir, oynar, düşük skorlu bir galibiyet alabilir ya da galibiyete gitmeye çalışırken e, yani doğrudan rakibi olan Finlandiya'yı yenmeye çalışırken bir sürpriz yiyeceği gol veya gollerle de maçı kaybedebilir diye düşündüğümden bir ve iki olarak değerlendirdim. Yani bir kazanan çıkmasını bekleyeceğim. Hem teknik analiz olarak hem de e, beraberliğe olan e, yüklenmeyi gördüğümden dolayı böyle bir tercihe gittim arkadaşlar. Dediğim gibi kapatma adayı olan maçlardan biridir ama en kötü ihtimalle de e, çift tercih önerdiğim mücadeledir. E, Lüksemburg Portekiz yine oluru nedir? E, Portekiz belki zorlanır çünkü son dönemlerin e, en iyi Lüksemburg'u var. E, ciddi çıkış dönemindeki bir takım. Bizim milli takıma yaptıklarını hatırlayın. E, Başakşehir Fatih Terim Stadı'ndaki maçta bir puanı zor kurtarmıştık herhalde. üç üç biten maçta son bir penaltı golü mü ne bulmuştuk diye hatırlıyorum. Uluslar Ligi maçında. E, zorlayabilir ama oluru tabii ki Portekiz galibiyetidir. Tekli geçilebilecek maç sonucu iki olarak bir karşılaşmadır ama ben burada da arkadaşlar yine ikramiyeyi düşünerek çok büyük bir sürprizi yakalayabilmek adına Lüksemburg galibiyetini değerlendirdim. Yani sıfıra da yine tıpkı e, İspanya-Norveç maçında olduğu gibi gitmedim. Lüksemburg galibiyetini de değerlendirdim. Olur ya hani futbol bu, çarpar, gol olur, ondan sonra kapanır. Portekiz on kişi kalır vesaire. Portekiz'de de bu arada bir teknik adam değişikliği var. Fernando Santos orada da deneyimli teknik adamla yollar ayrılmıştı. Ee, Belçika'dan ayrılan Roberto Martinez çok enteresan bir seçim. Hiç anlam veremediğim garip bir seçim yine. Yine bir şekilde kendini elit bir milli takıma atmayı başardı hoca. Ee, bakalım nasıl bir etki yapacak. Tabii ki dediğim gibi ma- olur maç sonucu ikidir ama ben çok da büyük bir sürprizi yakalamak adına bir tercihinde özellikle değerlendirdim. Geniş bütçeli dostlarıma sıfır ya da birden biriyle bir sürpriz aramalarını burada tavsiye ediyorum. Çünkü Lüksemburg çıkış döneminde olan bir takım ve Portekiz'in de yeni teknik adamıyla tam olarak nasıl bir e, mantaliteyle sahada olacağını, nasıl bir e, görüntü ortaya koyacağını da bilemiyoruz. Tabii ki doğal favori ama bence sürpriz aramakta özellikle bütçeniz genişse fayda var arkadaşlar bu karşılaşmada. Malta, İtalya, e, yani elim sürpriz aramaya gitmedi açık konuşayım. Hani İtalya belki zorlanır, belki ilk gol gecikir vesaire ama bir şekilde bence maçı kazanır arkadaşlar. Doğrudan iki olarak geçtim açıkçası. Dediğim gibi sürpriz arayamadım bu mücadelede. Slovakya, Bosna Hersek yine böyle hani e, ilk bakışta üç ihtimal açık bir karşılaşma gibi. Yine potansiyel e, kapatma adayı olan mücadelelerden biri haliyle. Ama burada da e, yine minimum iki tercih kullanılmalı. E, tıpkı Kuzey İrlanda Finlandiya maçında olduğu gibi arkadaşlar. Burada da hani Slovakya iç sahada maçın e, biraz daha favorisi gibi gözüküyor. Yani yine oynayarak kendi oyunuyla taraftarın önünde kazanabilir ama Bosna'da e, Slovakya üzerine çok gelirken bulacağı gol veya gollerle galibiyete de gidebilir diye düşündüm. Yani yine burada da bir kazanan çıkmasını bekleyeceğim. bir ve iki tercihlerini sizlere burada öneriyorum arkadaşlar. Yine ilk bakışta çok net bir sanki beraberlik maçı gibi ama ben tercihimi yine bir galibiyetten bir kazanan çıkması yönünde kullandım sevgili dostlar. Avusturya-Estonya maçı yine e, çok uzun uzadıya konuşmaya gerek yok. Olur nedir? Avusturya galibiyetidir. Estonya sürpriz yapabilir mi? Deplasmanda çok zor. Estonya'da olsaydı bir sıfır ihtimalini düşünürdük ama Avusturya'nın kazanmasını beklediğim mücadele. Bunu da maç sonu bir olarak tek tercih geçtim arkadaşlar. Gelelim e, Zurna'nın zırt dediği yere. Karadağ, Sırbistan. İki ülke biliyorsunuz e, tek bir ülkeydi. E, Sırbistan, Karadağ olarak bir ayrılık yaşadılar. Şimdi siyasi politik durum bu maça nasıl tesir eder? E, böyle tekmeler havada uçuşur, kartlar havada uçuşur, birbirlerine mi girerler yoksa can ciğer kuzu sarması bir durum mu olur? Daha böyle temkinli oyuncuların birbirlerini yerden kaldırdıkları, saçlarını okşadıkları bir görüntü mü olur? Kestirmek zor, kolay değil ama maç zor bir maç. Özellikle Karadağ ile Karadağ'da oynamak çok kolay bir iş değil. Bizim milli takımı hatırlayın. Ee, çok etkili başlamışlardı maça. Yani biz maçı kazandık ama Karadağ özellikle ilk yarıda daha iyiydi mesela. O e, Hakan Çalhanoğlu'nun falan iyi oynadığı mücadeleydi. Hatırlayanlar olacaktır. Zor deplasman, zor bir maç. Futbol olarak, politik olarak çok zor bir karşılaşma. Yine sanki minimum iki tercih, yine potansiyel kapatılabilecek maçlardan biri olarak gözüküyor. Ben e, burada bu kez beraberliği aldım. Sanki politik durumdan dolayı da hani böyle birbirlerini çok üzmeme durumu da olabilir gibi düşünüyorum. Ya da e, maç bir tarafa kayarsa da maçın doğal favorisine, yani daha kaliteli olan Sırbistan'a e, kayma ihtimali üzerinde de duruyorum. Yani sıfır ve iki tercihlerini burada değerlendirdim arkadaşlar. Minimum sanki iki tercihin kullanılması gereken bir mücadele olarak gözüküyor. Macaristan-Bulgaristan karşılaşması, Macaristan'ın net favori olduğu bir karşılaşma olur nedir? Maç sonucu birdir. Sekerse neye seker? Sıfıra seker. Ben sıfıra sekme ihtimalini de değerlendirdim özetle. bir ve sıfır olarak aldım. Macaristan son yıllarda atılımda. Maçın zaten iç sahada favorisi, işte Uluslar Ligi'nde yaptıkları vesaire ortada ama Bulgaristan'da işte üzerine gelen Macaristan'ı belki cezalandırır ve bir puanı şansında yardımıyla kurtarabilir diye düşünerek sıfır tercihinde ekstradan sizlere öneriyorum arkadaşlar. Aynı bir kopyası Moldova Çekya olur nedir? Çekya galibiyettir. Tek de geçilebilir tabii ki. Birçok kişi belki bunu tek de geçecek ama Moldova'da hani iç sahada sert bir oyunla, iyi bir defansif kurguyla zorlayabilir. Belki bir puanı yine şansının yardımıyla kurtarabilir diye düşündüğümden sıfırı da burada değerlendirmek istedim. Yine olur ikidir. ikiyi de aldım ama sıfırı da yanına ekledim. iki ve sıfır tercih, yani sıfır ve iki tercihlerini sizlere burada öneriyorum arkadaşlar. Yine bir benzeri Polonya Arnavutluk oluru Polonya galibiyetidir. Sürpriz neyle çıkar? Yine e, iyi bir savunma yapacak Arnavutluk. Belki geçiş hücumlarıyla cezalandıracak, gol bulacak bir Arnavutluk. Bir puanı kurtarabilir. Hani Polonya'ya da çok güvenemedim. Yani Macaristan, Çekya, işte Polonya böyle çok güvenilecek banko favori tadındaki takımlar değil. Hani işte başka X bir takım olsa, biraz daha büyük takımlar olsa farklı yönden değerlendirebilirdim ama bu takımlar varken ben sürpriz aramakta fayda olduğunu düşündüm. Olur yine dediğim gibi maç sonucu birdir. biri aldım, yanına da sıfırı ekledim arkadaşlar. Çıkacak Arnavutluk beraberliği de böyle aa hani nasıl çıktı e, çok da dedirtmez bana göre.
İrlanda Fransa, bu da ilginç bir maç. Yani yıllar önce değil mi o e, hatırlayanlar olacaktır. Thierry Henry'nin e, elle oynadığı pozisyon, ortalık yangın yerine dönmüştü. İrlanda basınında, ada basınında, İngiliz basınında genel olarak e, manşetler falan işte Henry'e hırsız demeler bilmem ne. Henry de ama hatırlarsanız o elle topu düzeltip önüne bırakıp asist yapmıştı. Ve baraj maçıydı yanılmıyorsam, ya Dünya Kupası elemesi ya da Avrupa Şampiyonası elemesiydi ve Fransa o Thierry Henry'nin elle yaptığı, elle önüne alıp yaptığı asist e, sonrasında e, onun ondan da fayda sağlayarak e, elemeyi başarmıştı İrlanda'yı ve e, o maçın bir rövanşı niteliği taşır mı? Bak, yani bir e, o yönden de değerlendirme yapmak gerekebilir bu karşılaşmada. Olur nedir? Fransa çok daha kaliteli takım. Deplasmanda da olsa tabii ki kazanma ihtimali yüksek. Maç sonucu iki üzerinde mutlaka duruyorum. Ama sürpriz ihtimali var mı? Bütçe harcanmalı mı? Geniş bütçeler bence yine en azından bir tercih daha kullanmalılar burada. Ben yine birle aradım arkadaşlar sürprizi. Belki İrlanda iç sahada ciddi bir sürpriz yapabilir diye düşündüm. İşte Fransa'nın bize takıldığı maçı hatırlayın. O Hasan Ali Kaldırım'ın Mbappe'ye karşı kariyerinin maçını e, oynadığı mücadele vesaire. Zaman zaman Fransa bunları yapabiliyor özellikle deplasmanlarda. Hem bunu düşünerek hem o husumeti düşünerek bir, bir tercihinde burada çıkacak İrlanda galibiyetini de değerlendirdim ama olur tabii ki maç sonucu ikidir. O yüzden bir ve iki tercihleri burada sizlere önerim oldu sevgili dostlar. Son maçımız İsveç-Azerbaycan maçı. Azerbaycan'a başarılar dileyelim. Ee, kardeşlerimize, dostlarımıza umarım iyi bir netice alırlar ama ben zor olduğunu düşünüyorum. Özellikle İsveç'in sert oyununa, fizik kalitesine karşı çok da deplasmanda şanslı olduklarını düşünmüyorum. Özellikle de duran toplarla İsveç sanki çok etkili olur gibi. Sürpriz beklemiyorum. Olur hani nedir? Bir sıfırla belki yine geniş bütçeler sürpriz deneyebilirler. Ben tek tercih burada kuponuma bir olarak aldım arkadaşlar. Bu şekilde de aynı zamanda e, otuz dördüncü hafta değerlendirmelerimizde sonuna gelmiş olduk. Umarım e, faydalı video olur arkadaşlar. Umarım buradan alacağınız zaten bir tane iki tane bile sürpriz fazlası yeterli olacaktır. Benim de zaten amacım o. Mutlaka kendiniz bakıyorsunuz. Mutlaka kendi değerlendirmenizi yapıyorsunuz. Takıldığınız noktalarda da bizlerden, başka yayıncı arkadaşlarımızdan mutlaka fikirler alıyorsunuz. Zaten işin olur da olması gereken de budur arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Kolon şansı yanımızda olsun. Bakalım nasıl bir hafta bizleri bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Gerçekten maçlar beklendiği gibi gidecek ve Toto hiçbir şey vermeyecek mi yoksa tam tersi mi olacak? Dediğim gibi bekleyerek göreceğiz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.